Güçle daha aylar öncesinden, daha bu konuda proje ortaya çıkmadan, kafaların arkasındaki niyetler daha netleşmeden bunu ortaya koyup olmaz, olmayacaktır, olmamalıdır deme gücünü sizlerden almıştım. Böyle gitmez değerli arkadaşlar. Bu bir rejim konusudur, rejim. Basın konusu değil, rejim sorunudur. En son örnek. İlgili genel yayın yönetmeni ifade etti, oradan biliyorum. Bilgilerim sadece ondan ibaret değil, başkalarını da biliyorum. Ama şimdi burada bir genel yayın yönetmeninin kendi ifadesine dayalı olarak söylüyor. Açıyor Başbakanlığın basın sözcüsü, Türkiye'nin ikinci en büyük satan gazetesinin genel yayın yönetmenine diyor ki Cumhurbaşkanı'nın konuşmasını küçük gör kardeşim diyor. Evet, küçük gör diyor. Cumhurbaşkanı'nın konuşmasını küçük gör diyor. Taşra baskısında büyük çıkmış. Taşra baskısında büyük çıkmış. Çok ağır bir kuşatma altındadır. Bundan kimsenin rencide olmasına gerek yoktur. Bu onu küçültün diyor. Genel yayın yönetmeni tartışıyor, direniyor. Ama Başbakanlık basın müşaviri daha etkili oluyor ve birden o taşrada manşette olan haber büyük kentlerde eteklerine indiriliyor gazete. Ayrıca diyor ki Başbakanlık basın müşaviri, şu şu yazarların işine son verin. Olur mu böyle bir şey, yanlış olur falan denilince, kardeşim o zaman sütununu değiştirin, görünmez yerlere alın diyor. Şimdi bu böyle oluyor mu olmuyor mu? Oluyor. Niye kimsenin sesi çıkmıyor? Niye kimsenin sesi çıkmıyor kardeşim? Ne hakla oluyor? Nasıl oluyor? Bunu söyleyen bir devlet memuru. Başbakanlık basın sözcüsü. Gücünü kimden alıyor? Kim ona bunu söyletiyor? Şimdi bunu söyleyen insanın demokrasiden, milletten, milli iradeden, millete saygıdan, insan hak ve özgürlüklerinden söz etmeye hakkı var mı? Bütün bunların hepsi boş laf haline gelmiyor mu?
Değerli arkadaşlarım, çok acı bir tablo. Gerçekten bugün Türkiye'de medya çok ağır bir kuşatma altındadır. Çok ağır bir kuşatma altındadır. Bundan kimsenin rencide olmasına gerek yoktur. Bu ayıp Türkiye'nin ayıbıdır. Bunun mağduru da gazetecilerdir, basın mensuplarıdır. Ama gönül istiyor ki o mağdurların da buna hayır diyecek bir cesareti ortaya çıksın. Tespiti yapıyoruz. Bu tespit karşısında görevimiz var. O görevimizi yerine getireceğiz. Görev bu konuda kararlılıkla halkı, toplumu bu tehlikeye karşı uyarmak ve böyle bir tehlikeyi Türkiye'de etkisiz kılmak için gerekli dengeyi, yeni yapılanmayı ortaya çıkaracak gayreti sergilemek. Değerli arkadaşlarım, <clears throat> Sayın Gül'ün aday olacağı anlaşılıyor. Sayın Gül'ün önünde bazı handikaplar var. O handikaplara dikkatinizi çekmek istiyorum. Bildiğiniz gibi Sayın Gül de Sayın Tayyip Erdoğan gibi milli görüş rahleyi tedrisinden geçmiştir. Orada şekillenmiştir. Anlayışı, duyguları, düşünceleri milli görüş ortamının, ikliminin eseridir. Ama şunu da kabul etmek durumundayız ki Abdullah Gül'ün özellikle bu son dönemdeki uygulamaları onu milli görüş çizgisinden topyekün teslimiyet çizgisine çekmiştir. Yani artık böyle Hristiyan kulübü, Avrupa Birliği, yok İslam dinarı, Amerika'ya, Avrupa Birliği'ne, İsrail'e meydan okuyan tavırlar, bunların hepsi bitmiştir. Şimdi askerlerimize çuval geçiren o acı elim olay karşısında sesi soluğu çıkmayan süklüm püklüm bir Dışişleri Bakanı almıştır. Bunu unutacak olursa onun gereğini yapacak olanlar Türkiye'de vardır. Türkiye'de açıkça ortaya çıkmıştır ki Cumhuriyetimize, anayasamıza, laik demokratik düzenimize halkımızın ezici çoğunluğu inançla sahip çıkmaktadır. Ve Türkiye'mizin bu temel kimliği kimsenin lütfu olarak değil, iktidardakilerin hoşgörüsü sonucu değil, milletimizin kararlılığı sonucu güvence altındadır. Biz böyle bir tablonun Türkiye bakımından sakıncalı olduğuna inanıyoruz. Yani Başbakan Tayyip Erdoğan, Abdullah Gül Cumhurbaşkanı, böyle bir tablonun Bülent Arınç Meclis Başkanı Türkiye'nin gerçeğine de uymadığını, ihtiyaçlarına da uymadığını, anayasasının değerlerini de sahiplenemeyeceğini, Türkiye'de rejimin işleyişini her türlü kontrol, fren, denge mekanizmalarının dışına çekeceğini ve bunun çok ciddi sıkıntılar, sakıncalar doğurabileceğini görüyoruz. Bunu ta başından beri gördük. Bu konuda çok ciddi bir görev yaptık ve bu konuda milletimizin önemli bir kesiminin duyarlılığını ortaya çıkarmayı başardık. Şimdi bu mücadele devam edecektir. Türkiye'de demokrasi işleyecektir. Türkiye'de hukuk işleyecektir. Anayasa işleyecektir. Bizim işimize gelse de işleyecektir, gelmese de işleyecektir. Ama biz ülkemizin yararına olmadığını gördüğümüz işleyişler karşısında gene anayasamızdan aldığımız güçle görevimizi yapacağız, milletimizi uyaracağız, milletimizi harekete geçireceğiz, milletimizin desteğiyle durumu düzeltmeye çalışacağız. Yapılması gereken iş budur değerli arkadaşlar. Bunu hep beraber başaracağız. Bunu başarırken tabii gönül istiyor ki Türkiye'de demokrasi işlesin. Yani basın özgürlüğü olsun. Basın özgürlüğü olsun. Talimatla manşet atılamasın. Televizyonlar, gazeteler yayın yaparken acaba başbakanlıktan ne denir diye korkmasın. Bunu sağlayacağız değerli arkadaşlarım. Türkiye'de basın özgürlüğünü yaşama taşıma mücadelemizi gerekirse medyanın destek eksiğine rağmen başarıya ulaştıracağız. Türkiye buna layıktır, onu hep beraber gerçekleştireceğiz.